PUBG videosu çekiyoruz. Arkadaşlar, rastgele ilk önüne çıkan silahla oyna demişsiniz. Biz de onu yapacağız. Misteğini yeneceğiz. Rastgele önüne çıkan bir silahı alıp oynuyorum. Ama ilk önüme çıkanı. İsteğine yakın bir yerde atlayalım, o da iyi. Arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Misteğine yola çıktık. Gidiyoruz, atlıyoruz. Çok iyi yer. Misteğine ne ararsan var arkadaşlar. Önüme hangi silah çıkarsa onu alıp oynuyorum. Arkadaşlar çok yanlış yere indik. Adam direkt yanımda zaten. Arkadaşlar önüme direkt M4 çıktı. Arkadaşlar adam var. Sadece M4 ile oynayacağım. Adam var. Önüme arkada var. Arkadaşlar birisini baydım. Arkadaşlar ikinciyi de baydım. Seviyoruz sizi. Tabii Mister'in acayip adamlar var ki. Arkadaşlar adam geliyor yine. Beni bir salmadılar. Arkadaşlar yukarıda da olabilir, her yerde. Anne. Adam yok. Arkadaşlar sadece iki kişi öldürdüm. Arkadaşlar. Arkadaşlar yanıma geldi gibi alacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar iki kişi aldım.
Evet. Çok iyi. M4 mermileri al bakalım. Arkadaşlar çok şanslıyım. Çok iyi. Bana bir şey düşmesin. Arkadaşlar M4 mermisi bulamıyoruz. Şaka mı? Öleceğiz herhalde. Arkadaşlar bir tane bulamıyoruz. Bir tane daha arkadaşlar. Az kalsın eve geliyor. Arkadaşlar bir kişi daha baydım. Arkadaşlar ne yaptım ben? Takımı öldürdüm. İki kişi takım varmış. Yedik. Arkadaşlar bana göre silahları yok ya. Mermim azaldı. Ama M4'le savaşmam lazım. Arkadaşlar. Mermi verin bana, mermim yok. Neyse param var, gidip M4 mermisi alayım. Hadi bakayım. Şimdi M4 mermi. Of. Arkadaşlar yine adamlar beni bitirmediler. Bitiremiyorlar ama. Gerçekten. Canım azalmasına rağmen. Canım bir mi ne arkadaşlar? Gerçekten öldüremiyorlar. Daha ölmedik, çok şükür yaşıyoruz. Arkadaşlar 8 kişi aldım. Çok şanslıyım. Şimdi adam yok arkadaşlar. Bir yerden sesler geliyor.
Araba var arkadaşlar. Gitsem mi arabaya? Arkadaşlar adam gördüm herhalde. Çıktığı gibi geberteceğim arkadaşlar. Arkadaşlar aldım. Bitirdim. Yok gelmetireceğim. Öldürdüm arkadaşlar. Çok iyi. 9 leşimiz var. M4 mermileri gelsin. Çok iyi. Arkadaş of. Şunu açalım bakalım, inşallah M4 çıkar. Benim silahımız M4 olur dediğim çok kötü. Arkadaşlar adam. Kaç kişiler? Arkadaşlar M4'le savaşmamışım. Aldık. M4'le bitirdik. M4'te 15'im var arkadaşlar şu ana kadar. M4'le yazışmışız yani. Cam doldur. Cam yok. Ölebiliriz her an. Abi alan geliyor. Abi bıçakları kullanın. Kaç abi, kaç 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 kaç. Hı. Kaçtık. Kaçamadık ya da. Arkadaşlar alan geçti. Arkadaşlar alan geçti. Yes. Olmadı yine. Arkadaşlar öldük.
Arkadaşlar alan durmuyor. Duracağı yok alanın. Neyse arkadaşlar durmuş. Şurayı bir geçsek geri kalanı. Tamam arkadaşlar. Hayattayız yine. Ölmedik. Ölmüyoruz. 8 kişi kalmış. Benim 10 leşim var. Arkadaşlar kimse yok. Hepsi kaçmış. Arkadaşlar drop inmiş. Gitsem mi? Gitmesem mi? Elma yiyelim. Yemeyelim. Arkadaşlar biri var mı burada? Arkadaşlar M4 mermisi çok iyidir. Arkadaşlar boş mermileri boşaltıyoruz. Boşalt. Ben silah kullanmıyorum. Zaten M4'le. Arkadaşlar M4 silah çok güzel. M416 mük. Arkadaşlar sesler geliyor. Savaşıyorlar. Arkadaşlar öldük. Ölmedik, yaşıyoruz. Arkadaşlar yanımdaki Neredeler lan? Arkadaşlar bir orada bir burada anlamıyorum. Kafamı karıştırıyorlar. Birisi etrafta çıksa yiyeceğim hepsini. Arkadaşlar neredeler? Ben mi körüm? Hah, şuradalar. Gördün mü? Arkadaşlar onu ben öldüreceğim. Arkadaşlar aldım. Arkadaşlar 4 kişi kaldı. Arkadaşlar bitirdim işini. Arkadaşımı kaldırmaya mı gitti? Arkadaşlar şunu bir vursam çok güzel olacak. Arkadaşlar öldürmüyor. Yanıma gelip çok güzel öldürebilir aslında. Arkadaşlar burada da geliyorum. Arkadaşlar alanın dışında kaldık. Adamlar beni öldürecek. Arkadaşlar görüşürüz, gittim. Arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Maalesef öldük ya. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.